Salatalıkla yumurta pişireceğiz. Öncelikle salatalığımızı yıkıyoruz. Sonrasında ikiye bölüp tavaya sürelim suyunu. İyice sürelim arkadaşlar suyunu. Sürdükten sonra tavayı ocağın üzerine koyacağız. Isınmaya bırakacağız. Evet, sürdük. Şimdi tavayı ocağın üzerine koyduk. Isınırken tavamız, biz de yumurtamızı kırdık kaseye. Şimdi beyazını öncelikle döktüm dağılsın çabuk diye. Sonra sarısını da koyduk. Pişmeye bırakıyoruz. Bakalım ne olacak. Eyvah, sarısı da bu tarafa doğru kaydı. Neyse, o doğru da pişsin, yapacak bir şey yok. Bakalım yumurtamız tavaya yapışmış mı, yapışmamış mı? Rahatlıkla çıkacak mı, çıkmayacak mı? Yoksa yanacak mı bilmiyorum. Bekliyoruz, görüyoruz. Bakalım ne olacak. İyice pişiriyoruz arkadaşlar. Beyazı iyice pişsin. Galiba pişmek üzere. Pişti. Şimdi bunu tabağa alacağız. Bakın, bir aparatla yardım alıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi tabağa aldık. Tavamız yanmamış. Gösterdim zaten. Bakın, yumurtamız hazır.